Mert Bey, sözleşme yönetimi ile ilgili en çok aranan ve merak edilen konular nelerdir?
Funda Hanım, sözleşme yönetimi ile ilgili özellikle bu konuda yetkili kişilerin ya da iş birimlerinin arama motorlarında sıklıkla gerçekleştirdikleri aramalar, sözleşme müzakeresi ve onaylama, sözleşmenin yürütülmesi, takip ve güncelleme süreci, sözleşme izleme ve kontrol, sözleşme sonlandırma, yönetimin otomatikleştirilmesi ve uzman desteği, sözleşme yaşam döngüsü gibi başlıklardan oluşuyor. Tabii bunların her biri kendi içinde alt kriterlere sahip. Örneğin sözleşmenin yürütülmesi aramasını gerçekleştiren kullanıcılar, sözleşmede belirtilen şartların yerine getirilmesi ve işlerin planlandığı şekilde yürütülmesini daha iyiye götürmek amacıyla yöntemler aramakta. Ya da sözleşme takip ve güncelleme sürecini arayan kullanıcılar ise sözleşmenin süreleri, taahhütleri ve diğer önemli unsurların düzenli olarak takip edilebilmesini destekleyen ya da iyileştiren yöntemleri tespit etmeye çalışıyorlar. Tabii sözleşmeyle ilgili olarak özellikle yönetimin otomatikleştirilmesi ve uzman desteği, sözleşme süreçlerinin otomatikleştirilmesi, kendi taraflarında yönetim süreçlerini daha verimli hale getirmek isteyen iş birimlerinin gerçekleştirdiği arama konularının da başında geliyor.